Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans köy incelemeleri videosundan karşınızdayım. Bugün sizlerden gelen efsane köyleri inceleyeceğiz. Ama incelememize geçmeden önce sizlerle ufak bir oyun oynamak istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, gördüğünüz üzere yaklaşık 30 bine yakın bir kara iksirim var. Ve Barbar Kralım 21 saat sonra 24. seviye olacak. Gayet güzel. Şimdi 25. seviye Barbar Kral için yaklaşık 115 bin ya da 120 bine yakın bir kara iksir istiyor. Sizce 21 saat içerisinde bu 115 bin veya 120 bin kara iksiri toparlayabilir miyim? Toparlayamaz mıyım? Bunu yorumlar kısmınıza yazmanızı istiyorum. Hadi dilerseniz ilk inceleyeceğimiz köyü geçelim. Evet sevgili dostlar, burada hemen ilk inceleyeceğimiz köyü geçelim. Semih Gül kardeşimizden gelen 114. seviye bir köy binası 9. Hemen klan savaşları yıldızına baktığım zaman 591 klan savaş yıldızı var. Klan savaşlarında aktif olduğunu görüyoruz. Hemen birlikler kısmına bakalım. Birlikler kısmından hemen barbar okçu devini fullemişsin, gayet güzel. Buradan hemen kara iksirli askerlerine baktığımız zaman Golem Valkyrie'ni fullemişsin, süpersin. Ayrıyetten de tazını basmışsın ikinci seviye. Balona baktığım zaman da balonda aynı şekilde 6. seviye. Gayet güzel hava saldırısı da yapıyor musun? Kara saldırısı da yapıyor musun? Şimdi hemen büyülerine baktığımız zaman yıldırım büyün düşük kalmış. Yıldırım büyünü bir an önce basmanı tavsiye ediyorum. Ayrıyetten de hava saldırısı yapıyorsan mutlaka ama mutlaka şuradaki hız büyünü yükseltmeni tavsiye ederim. Ayrıyetten de bu dondurma büyüsü neden birinci seviye? Bu birinci seviye dondurma büyüsü eğer kullanıyorsan kesinlikle işine yaramaz. Bir an önce onu yükseltmeni tavsiye ederim. Hemen kahramanlar kısmına geçtiğim zaman kahramanların sanki biraz düşük kalmış. En az 25. seviyeye kadar kral ve kraliçeni yükseltmeni tavsiye ederim. Hadi dilersen ilk hemen inceleyelim köyünü. Bakalım köyü nasılmış. Şimdi buradan köyüne baktığımız zaman kardeşim ilk dikkatimi çeken şey düzenin. Düzenin neden böyle çok karışık bir düzen? Kara iksiri korumaya yönelik bir düzen ama karışık baya. Şuraya hemen bir atlama büyüsü atılsa, bu X ile havan topunun oraya bir atlama büyüsü atılsa veya bir deprem büyüsü atılsa hemen oradaki kara iksirini alırlar. Bunu sana söyleyeyim. İlk işin şu düzeni değiştirmek olsun. Ondan sonra bakalım başka neler var neler yok. Hemen Barbar Kralı'nı 14. seviyeye kadar yükseltmişsin. 15 yaptıktan sonra kraliçeni 20'ye kadar basmanı tavsiye ederim. O süre zarfında en azından şu 9. seviye duvarlarının, pardon 8. seviye duvarlarını 9. seviye yaparsın. Hatta 9. seviye duvarlarını 10. seviyeye kadar yükseltmiş olursun. Şimdi buradan bakalım ordu kampına. 110 okçu 110 barbar gayet güzel. Böyle ordu ganimet kasıyorsan aktif bir oyuncusundur demek ki. Hemen bakalım başka neler var neler yok. Şuradaki kara iksir kışlan var. Kara kışlanı. Biri 6. seviye, biri 5. seviye. İkisini eşitlersen güzel olur ve buradaki düşük kışlalarını da yükseltirsen senin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu arada laboratuvarın boş. Neden? Laboratuvarın mutlaka ama mutlaka dolu olsun kardeşim. Hiçbir zaman boş kalmasın. Hani basabiliyorsan en düşük askerlerini ya da en düşük büyülerini bile bas. Yani eninde sonunda yükselteceksin zaten onları. Hadi dilersen ilk bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Burada hemen Arda Sarı kardeşimizden gelen bir köy binası 8 var arkadaşlar. 84 seviye, gayet güzel seviyesi. Hemen buradan klan savaşı yıldızlarına baktığım zaman 45. Klan savaşlarında aktif değil misin? Aktif olursan en azından sana ekstra ganimet gelebilir kardeşim. Bunu şimdiden söyleyeyim. Hemen birlikler kısmına bakalım. Birlikler kısmı buradan hemen Barbar, okçu, devini fulllemişsin, gayet güzel. Balonun düşük kalmış. Balonu bir an önce yükselt. Pekkan'da aynı şekilde Pekkan'da birinci seviye. Bunu en az 3. seviye kadar yükseltmeni tavsiye ediyorum. Burada kara iksirli askerlerden hemen şu binici, Valkyrie ve golemini mutlaka ama mutlaka yükseltmeni tavsiye ediyorum. Kahramanlar kısmından kahramanın gayet güzel 8. seviye. 2 level kalmış zaten son seviye olmasına. Onu da basarsın zamanla. Buradan büyülerine baktığın zaman buradaki kara iksirli büyülerin biraz düşük kalmış. En azından zehir büyünü 2. seviye, deprem büyünü 2. seviye yapabilirsin. Basabiliyorsan da bu büyülerini bir seviye daha basabiliyorsan da basmanı tavsiye ederim. Özellikle şimşek büyüsü. Çünkü Ejder'in 3. seviye şimşek büyüsünü kullanaraktan bir hava savunması yıkıp iki tane hava savunması olan kısımdan klan savaşlarında çok güzel üçlemeler yapabilirsin. Hemen ziyaret edelim köyün arkadaşımıza. Şimdi buradan ilk dikkat ettiğim şey duvarları çok düşük kalmış kardeşim. Ya da köy binası 8'e yeni geçmişsin. Hemen bakalım, savunması sanki köy binası 8'e yeni geçmiş gibime geliyor. Çünkü hala burada okçuları 9. seviyeden 10. seviyeye kadar yükseltiyor. Aynen, hani çok uzun olmamış köy binası 8'e geçeli. Hemen buradan duvarların bir kısmını hemen şuradan 8. seviye yapmışsın. Ama şurada bir 6. seviye pembe duvarın var. Onu da basarsan güzel olur. Kara iksir kasabiliyorsan şuradan hemen dediğim gibi şuradaki kara iksir askerlerini basmak. Şurada ordu kampın boşmuş. Mutlaka ama mutlaka oyundan çıktığın zaman yedek askerlerin de dahi olsa basmanı tavsiye ederim. Oyuna girdiğin zaman hemen bir saldırı yapabilirsin. Şuradan baktığımız zaman neler var? Bir hava savunması yükseliyor. Gayet güzel. Sakın ama sakın iki hava savunmanı da aynı anda basma, yoksa köyün hava saldırılarına açık olur. Bunu şimdiden söyleyeyim kardeşim. Burada da bir top var. Onun da 10. seviye yapıyorsun. Süpersin, gayet güzel. Köyün çok kötü değil. Gelişmeye açık bir köy zaten. Gelişiyor da. Başarılarının devamını diliyorum. Hadi bir sonraki köyümüze geçelim. Buradan Samet Kadir kardeşimizden gelen 118 seviye bir köy binası 9 ama köyün adı Ahmet Furkan nedense. Neyse, o kadarına takılmayalım. Şimdi arkadaşlar buradan klan savaşı yıldızlarına baktığımız zaman 627 gayet güzel kardeşim. Klan savaşlarında sürekli katılıyorsun diyebilirim. Şimdi hemen birlikler kısmına baktığımız zaman aynı şekilde okçu barbar devini falan fulllemişsin. Hatta goblin'i bile basmışsın. Süpersin dostum. Buradan düşük şeylerden bir tanesi golem. Golem'i neden ikinci seviye? Mutlaka dördüncü seviyeye kadar yükselt. Zaten Valkyrie'ni basmışsın, cadını basmışsın, sazını basmışsın, bunları basmışsın ama neden golem düşük? Zaten ilk başta basabileceğin şey golemdi zaten. Golemi de bir an önce yükseltmeni tavsiye ederim. Buradan büyülerine baktığımız zaman ne var ne yok. Eğer hava saldırısı yapıyorsan şu hız büyünü basmanı tavsiye ederim. Basabiliyorsan şu dondurma büyüsünü mutlaka ama mutlaka bas kardeşim. Buradan kahramanlar kısmına bakalım. Kahramanlardan Kraliçe 20'ye kadar basmışsın, süper. Şimdi de Barbar Kralı'nı 20'ye kadar yükselt. Sonra ikisini 25'e tamamladıktan sonra köyünü basabilirsen. Eğer basabiliyorsan 30'a kadar yükseltebilirsin kardeşim. Şampiyon Lig'e kadar da çıkmışsın, tebrik ederim. Şimdi hemen köyünü ziyaret edelim kardeşimizin. Buradan köyüne baktığımız zaman aynı şekilde Barbar Kralı'nı 18. seviyeye kadar yükseltiyor. Gayet güzel. Burada kara iksir deposunu basıyormuş. Daha yeni mi basıyorsun kardeşim? Şimdi hemen buradan bakalım neler var neler yok. Şöyle bir kare kışlası var. Kara kışlasını 6. seviyeye kadar yükseltiyor. Bir çifte topu var. Süpersin dostum. Başka ne var?
Başka başka başka. Laboratuvarı boşta mı ona bir bakayım. Laboratuvarı boşta mı? Değilmiş. Laboratuvarında çalışıyor. Süpersin. Buradan başka yükseltilebilecek bir şey var mı? Şuradaki şu duvarlarını 8. seviye duvarlarını bas. Zaten basıyor musun? Sadece o kısım kalmış. Hızlı bir şekilde orayı bitirdikten sonra hemen 10. seviye duvarlara geçebilirsin kardeşim. Hemen şu dış çevreden ya da iç çevreden başlayıp dış duvarlarını 10. seviye ya da iç duvarlarını 10. seviye yükseltebilirsin. Güzel bir köyün var. Basabiliyorsan bu hava patlatıcıları gerçi 5. seviyeye kadar yükseltiliyor diye biliyorum köy binası 9'da. Savunman full'e yakın, hatta full. Şuradaki hero'ların kalmış. Hero'larına bir an önce basıp köyünü 10. seviyeye kadar yükseltebilirsin dediğim şeyleri yaptıktan sonra. Hadi bir sonraki köyümüze geçelim. Burada Samet Kaplan kardeşimizden gelen bir 88 seviye köy binası 8 var. Hemen klan savaşı yıldızlarına baktığımız zaman 140. Yine sen de köy binası 8 olaraktan klan savaşlarında aktif değil misin? Birliklerine bakalım. Klan savaşlarında aktif olursan senin için daha güzel olur. Bunu tekrardan söylüyorum. Hemen birliklerine tekrardan bakalım arkadaşımıza. Buradan okçu, barbar, dev hepsini fulllemişsin, gayet güzel. Burada goblin 4. seviyeye kadar mı yükseltiliyordu? Sanmıyorum ya. 5. seviyeye kadar yükseltiliyorsa bas. Ama burada öncelikle golem ve Valkyrie'nin olsun. Valkyrie zaten basmasın. Golem'i de basabiliyorsan bas kardeşim. Burada hemen bakalım neler var. Şurada Pekkan 2. seviye kalmış. Onu da 3. seviyeye kadar yükseltebiliyorsan yükselt. Bakalım başka ne var ne yok. En azından şu zehir büyünü 2. seviye yap ve büyüler kısmında da şu şifa büyünü 5. seviye yapmanı tavsiye ediyorum. Kralın zaten sonuncu seviye gayet güzel dostum. 10. seviye yapmasını tebrik ediyorum. Hadi bakalım bir de ziyaret edelim köyünü. Bakalım köyünde eksiklikler nelermiş. Hemen baktığım zaman köyüne şuradan hemen duvarlarını 8. seviyeye kadar yükseltmeye başlamış. İç kısmı bitirmiş. Dış çevreye başlamış buradan. Buradan Okçu Kulesi'nin iki tanesini hatta basıyor şu an 10. seviye. Şurada savunmasını sanki yeni yeni köy binası onun savunmasını bitiriyor. Burada bir tane okçu kulesi var. Okçu kuleni de 10. seviyeye kadar bas. Burada altın madenlerini sonradan yüklenebilirsin. Şu an acelesi yok. Öncelikle savunmanı bitir. Sonra ondan sonra altın madenlerini basabilirsin kardeşim. Burada bir çifte topum var. Gayet güzelsin dostum. Buradan bakalım neler var neler yok. Şurada barbar kralın yatıyor herhalde. Savaştan yeni gelmişsin diyebiliriz. Başka şuradan bak bir tane inşaatçının boşta mutlaka ama mutlaka şu okçu kuleni basabilirsin. Boşta kalmasın inşaatçıların kardeşim. Hadi istersen bir sonraki köyümüze geçelim. Duvarlarına basmayı ihmal etme kardeşim. Hadi geçelim. Burada Vahit kardeşimizden gelen 125. seviye bir köy binası 9. Bu bölümde sürekli köy binası 9 ve köy binası 8'ler inceledim arkadaşlar. Ben rastgele seçiyorum yorumlardan. Artık kime çıkarsa kime niyet kime kısmet diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi 125. seviye köy binası 9 var kardeşimizin, Vahit kardeşimizin. Legendary Türk klanındaymış. 860 klan savaş yıldızı var. Gayet güzelsin dostum. 1000 savaş yaptık. 1000 klan savaş yıldızı yaptıktan sonra güzel bir elmas ödülü seni bekliyor. Zaten bunu biliyorsun. Hemen birlikler kısmına bakalım. Birliklerde ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. Yok gerçi hepsini fullemişsin ya. Her şeyin gayet güzel kardeşim. Hani yükseltilecek pek bir şey kalmamış sanki. Eğer basabiliyorsan bu Goblin'i de basabiliyorsan bas. Sonra bakalım büyüler kısmına. Büyüler kısmından sanırsam bu Köy binası 9'larda 5. seviyeye kadar yükseltiliyor. Yıldırım büyüsü. Hatta şimdi bakayım arkadaşlar, bir köy binası 9 max arkadaşım var. Oradan bir bakayım savunması onun da full mü değil mi? Aynen arkadaşlar, dediğim gibi 6. seviyeye kadar yükseltilebiliyormuş yıldırım büyün. Yıldırım büyüsüne bas, en azından 4. seviye ejderim var. Senin için daha rahat olabilir. Ejder saldırısından kare iksiri kasmak istiyorsan ya da ejder saldırısıyla klan savaşı yapmak istiyorsan mutlaka ama mutlaka şu yıldırım büyüsünü basmanı istiyorum. Ayrıyeten de konuşamadım az önce. Ayrıyeten de burada açabiliyorsan iskelet büyünü daha aç, yani savunman falan fullse bunu da yüksel açabilirsin kardeşim. Buradan kahramanlara bakıyorum, nedense düşük kalmış 13 13, en az bunların 25. seviye olması gerekiyor. Senin profiline göre birisinin, yani profilindeki düzeye bakıyorum, bir de kahramanlarındaki düzeye bakıyorum, eşit değil. Laboratuvara biraz daha önem vermeyip de kahramanlarına yüklenmeni tavsiye ederim. Hadi bakalım bir de ziyaret edelim köyünü. Bakalım köyün nasılmış. Şimdi buradan köyüne baktığımız zaman duvarlarının falan hepsini hemen hemen fulllemiş 9. seviyeye kadar. O 8. seviye duvarlarını kalmış. Onları da bir an önce fullleyip 10. seviyelere yavaştan başla. Şimdi bakalım neler var başka. Kara iksir deponu falan hemen yükseltip, daha doğrusu kara iksir deponu fullleyip burada okçu kraliçeni yükseltmeni tavsiye ediyorum. Çünkü okçu kraliçe oyunun gelmiş geçmiş en güçlü kahramanı. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle 45. seviyesi manyak bir şey. Hemen buradan bir bakayım. Parçalı birinci saldırısı yapıyor musun? Gayet güzel. Bunu yapmak zor bir şey arkadaşlar. Parçalı birinci saldırısı. Herhalde klan savaşına hazırlık yapıyorsun kardeşim. Bakalım savunma hatlarından neler var neler yok. Savunma hatlarından düşük bir şey yok. Yani her şeyin fulllemişse duvarların düşük ama duvarların ve kral kraliçenin düşük. Onları yükseltip köyün gayet güzel bir duruma gelebilir kardeşim. Güzel bir köyün var. Bir sonraki bölüme, bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar dilerseniz. Burada Tarıkcan Kaçar kardeşimizden gelen bir köy binası 10 var. Sonunda bir köy binası 10 geldi. 122 seviyeymiş. Hani seviyesi çok düşük değil, çok yüksek de değil, bunu söyleyebilirim. 804 klan savaşı yıldızım var. Gayet güzel dostum. Hemen buradan birlikler kısmına bakalım. Düşük nelerim var. Buradan düşük nelerim var. Atıcını açmışsın ama düşük biraz seviyesi. Cadını açmışsın. Köy binası 9'dayken basmamışsın. Onun da yükseltebiliyorsan yükselt. Tazını 3. seviyeye kadar yükseltmişsin. Süpersin dostum. Hava saldırılarında gayet iyi iş yapar bu tazı. Golem'in hemen 5. seviyeyi yükseltmeni tavsiye ederim kardeşim. Buradan 5. seviye golem senin işini daha iyi görür. Çünkü Valkyrie'ne basmışsın. Buradan düşük olanlarından bir tanesi bebek ejder ve madenci. Bunları da yükselterekten biraz daha profilin güzel duruma gelebilir. Hemen buradan bakalım büyüler kısmına. Burada açılmamış bir büyü var. İskelet büyüsünü. Bunu köy binası 9'dayken açmanı tavsiye ederdim ama köy binası 9'u geçeli çok olmuş. Büyüler kısmından yıldırım büyün hala 5. seviye. En az köy binası ona göre bir 7. seviyeye kadar yükseltmeni tavsiye ederdim. Yani 7. seviye olması güzel olurdu. Aynı şekilde şifa büyün düşük kalmış. Şifa büyünü de yükseltmeni tavsiye ederdim. Başka klon büyüsü var. Klon büyüsü hani pek işe yaramaz da açmışsın yine. Kullanan var mı bilmiyorum. Bu aralarda zaten klon büyüsü etkinliği falan var. Aklıma fantazi türü etki şeyler geldi de yapmak biraz zor olurdu diye yapmadım ama yapabilirim de arkadaşlar. Hemen kahramanlar kısmına bakıyorum. Kahramanların da çok düşük kalmış kardeşim. Sanki biraz erken geçmişsin veya yeni geçmişsin diyeceğim köy binası ona. Hemen bir de köyüne bakalım.
En az bir kraliçen 25-25 ya da 30-30 olması gerekiyordu. Şimdi bakalım savunma hattını gayet, gayet iyi yüklenmişsin yani. Burada hemen cehennem kulelerini ikinci seviye yapmışsın. Okçu kulelerini falan yükleniyorsun. Şu an bir büyücü kulesi falan yükleniyor. En azından şuradaki X yaylarını, yani muhteşem ikiliyi tamamla en azından. İlk cehennem kulesi ve X yaylarını tamamla. Ondan sonra diğer okçu kulesidir, büyücü kulesidir, onlara geçersin kardeşim. Çünkü burada hala 10. seviye duvarların var. Herhalde bu köy binası 9'dan kalma 10. seviye duvarlar. Çünkü şu an o kadar ganimete ihtiyacın var ki savunmayı yükseltmek için. Duvara basacak fırsatın yok kardeşim, onu şimdiden söyleyeyim. Dediğim gibi hava saldırısı yapıyor musun? Tazı herhalde klan kalenin tazı alıyorsundur diye düşünüyorum ama saldırı taktiğinde en azından bir ordu kampında bir tazı olması senin için güzel olur diye düşünüyorum. Burada dikkatimi çeken bir şey de kara kışlanın ve normal kışlanın düşük kalması. Bunları da bir an önce yükseltip köyünü güzel bir adam akıllı şekle sokabilirsin kardeşim. Kötü değil köyün, gayet iyi ama eksikliklerim var. Bunları tamamlayıp ondan sonra gerekli olan savunma hatlarını basabilirsin. Ondan sonra başka bir şey var mı diyorum. Başka bir şey yok. Gayet güzel bir köyüm var ama eksikliklerim var, bunu diyebilirim. Hadi bir köyümüze gelelim. Umarım inceleme tekniğimi, inceleme şeklimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi şu oyunu hala yapalım. 20 saat kaldı. 20 saat içerisinde bakalım toparlayabilecek miyim arkadaşlar? Bir de istek atarsak güzel olacak. Sizce bu 20 saat içerisinde toparlayabilecek miyim? Zaten bu şeyi bitirdikten sonra, montajı falan bitirdikten sonra sırf iddiayı kaybetmemek için saldırılar yapacağım. Bakalım 25. seviye için kara iksir toparlayabilecek miyim? Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri mutlaka ama mutlaka açmayı unutmayın dostlar. Dediğim gibi kendi bilginizi madde madde yazaraktan köy incelemelerine katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.